Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Acer markalı bir dizüstü bilgisayarı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz incelemelerde uzun uzun oyun testlerini yapan pek çok kanal var. Ben pek çoğunuzun en çok merak ettiği kapağın altında ne var, ikinci bir RAM yuvası var mı, ikinci bir S S D yuvası var mı gibi konulara cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi testleri yapan zaten yüzlerce YouTube kanalı var. Burada birazcık daha pek kimsenin değinmediği konulara değinmek istiyorum. Bilgisayarımızın kodu Acer Aspire A yedi yüz on beş kırk iki G R sıfır on altı diye geçiyor. Güzel bir kombinasyon var çünkü üzerinde Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemci ve R T X üç bin elli var. Üzerindeki işlemci pek çok on birinci nesil i beş işlemciden dahi daha hızlı arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir işlemci. beş bin beş yüz U yazmasına bakmayın. Oyun performansı oldukça yeterli. Daha önce aynı bilgisayarın G T X bin altı yüz ellili versiyonu incelemiştik. O da oldukça beğeni kazanmıştı hatırlarsanız. Ayrıca bilgisayarda sekiz gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabaytlık da bir S S D mevcut. on beş nokta altı inçlik Full H D bir ekranımız var. Farklı alışveriş sitelerinde üzerinde Windows olan ya da olmayan versiyonları var. RAM'in sekiz ya da on altı gigabayt olduğu versiyonlar var. Ancak biz şu an elimizdeki cihazı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dediğim gibi kapağını açacağız, içindeki genişleme olanaklarına bakacağız ve sonrasında da birkaç tane test yapacağız. Bir açtığım kutunun içinden her zaman gibi pek bir şey çıkmıyor. Mecburen bir güç adaptör kablosu, bir güç adaptörü, şuradan değerini görebilirsiniz. yüz otuz beş wattlık bir adaptörle geliyor. Buradaki adaptör değeri neden önemli? Eğer ki daha düşük olursa özellikle ekran kartını yoğun kullanan oyunlarda bilgisayarın adaptörü bilgisayarı yeterince şarj edemiyor ve siz oyun oynarken cihazınız şarjı takılı dahi olsa pil yüzdeniz düşmeye başlıyor ve eninde sonunda tabii ki pilden dolayı kapanıyor. Dolayısıyla yeterli seviyedeki bir watt değerine sahip bir adaptör çok çok önemli. Adaptör boyutu orta seviyede, ne çok büyük ne de çok küçük. Ve tabii her zamanki gibi ne işe yaradığı pek belli olmayan, kimsenin açıp bakmadığı, şöyle hatta bir tane zarf içinde geliyor. Bu tarz dokümanlar mevcut. Klasik Acer kasası, gri renkli, koyu renkli gri bu arada. Buradaki malzeme plastik, arka tarafı da klasik Acer logosu var. Şurada da Aspire yazısını görebiliyorsunuz. Neden bu kadar merak ediliyor bilmiyorum ancak kapağı tek elle kaldırmak mümkün. Hafifçe ön tarafı biraz yukarı doğru kalksa da bakın hafif bir kalkma hareketi oluyor ancak tek elle kaldırabiliyorsunuz. Yine klasik Acer kasası. Aspire'larda bu kasa çok karşımıza çıkıyor. Işıklı bir klavye var. Işık tek renk tabii ki. Güzel olan şeylerden bir tanesi burada bir parmak izi okuyucusu mevcut. Yine şuradaki Aspire logosu gerçekten hoş duruyor.
Nümerik tuş takımının olması da özellikle orayı kullanan arkadaşlarımız için yazılımcılar, grafikerler ve tabii ki muhasebe işleriyle uğraşan arkadaşlarımız için çok çok önemli. Oradan dolayı Enter tuşunda bir ufalma yok ancak nümerik tuşlar birazcık küçültülmüş ama hiç sorun değil. Bilgisayarın sol tarafında Kensington kilit yuvası, hemen yanında Ethernet çıkışımız, H D M I, U S B Type-C ve iki tane de U S B Type-A yer alıyor. Bilgisayarın arka tarafında herhangi bir giriş çıkış yok ancak oldukça geniş bir egzoz çıkışımız mevcut. Bilgisayarın sağ tarafında havalandırma boşluğu, hemen yanında güç adaptör girişi ve iki tane de aktivite L E D'i mevcut. U S B Type-A ile beraber hem mikrofon hem de kulaklık desteği sunan üç buçuk milimetrelik bir jack yuvamız var. Arka tarafta en kalın yer üç santimin birazcık altında iki nokta sekiz santim gibi söyleyebiliriz. Yandan baktığınızda arka taraflarda iki nokta sekiz santime bulurken ön tarafa geldiğinizde birazcık alçalıyor ve iki buçuk santime kadar düşüyor. Alt kapağın vidalarını söktüm. Vida boyları aynı. O konuyla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çünkü bazı kasalarda atıyorum buradaki vidayla buradaki vidanın boyu farklı olabiliyor. Bunu oraya, onu buraya takarsanız cihazınızın kasasına sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden neyi nereden söktüğünüze dikkat ederek çıkarın. Vida boyları aynıysa karışık bir şekilde tekrar geri takabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, kapağı kaldırmak için böyle bir pena kullanın mutlaka. En ufak bir boşluk elde ettiğiniz anda bu penayı şöyle sağa sola yapa yapa ilerleterek nazik bir şekilde kapağı kaldırabilirsiniz. Şöyle ben de kaldırayım. Burada yine üzerinde etiket olmayan, değerlerini göremediğimiz bir pil var. Pilin dışında iki tane RAM yuvası olduğunu görüyoruz. Bir tane sekiz gigabayt ile geliyor. Bu güzel. Bir tane boş yuva gelmesi bizim için bir avantaj. iki çarpı dört gelseydi biz bu bilgisayarı hak ettiği şekilde on altı gigabayt yapmak isteseydik iki tane dördü çıkarıp iki tane sekiz takmamız gerekirdi. Ancak tek sekizde gelmiş. Bu gayet güzel. Hatta elimdeki sekiz gigabaytlık D D R dört üç bin iki yüzlük RAM'i de buraya hemen monte ediyorum. Şuradaki çentiğe dikkat ederek o çentiğin buradaki karşılığına girmesine dikkat ederek şu şekilde hafif çapraz bir şekilde ittiriyoruz. Sonrasında aşağı indirdiğimiz zaman bakın çıt sesini duyduğumuzda RAM yuvasına oturmuş oluyor. M iki yuvamız sadece bir tane. Orada da zaten beş yüz on iki gigabaytlık bir M iki S S D'miz var. Bunun hızına birazdan bakacağız. Hoparlörlerimiz burada. Yine büyükçe sayılabilecek, daha doğrusu orta boy sayılabilecek bir fanımız ve fan borularımız var. Yani soğutma borularımız var. Arkada oldukça büyük bir fan çıkışı var ve yanda da yine aynı şekilde havalandırma çıkışını görebiliyoruz. Cihazın tek RAM'le geliyor olması çok güzel ancak bir ikinci disk yuvası mutlaka olmalı diye düşünüyorum. Çünkü bu devirde özellikle oyuncu ekran kartına sahip böyle bir bilgisayarda giriş seviyesi dahi olsa mutlaka daha fazla depolamaya ihtiyaç duyacaksınız ve bunun için ikinci bir yuva olsaydı kesinlikle çok çok iyi olurdu. Bundan dolayı beş yüz on iki gigabaytlık depolaması için yeterli gelmeyecekse bunu sökeceksiniz. Buraya daha büyük bir M iki takmak zorundasınız. Bunu da satabilirsiniz.
Flash belleğimi taktım. Bilgisayar açılırken F iki tuşuna basarak BIOS ekranına geldim. Burada görüntüyü H D M I'den aktaramadığı için buraları kamerayla çekeceğim. BIOS menüsünde biraz incelersek Information kısmında cihazla alakalı bilgiler var. RAM on altı gigabayt yapmıştık. Onu burada görüyoruz. Üzerindeki S S D'nin yani M iki S S D'nin Western Digital markalı olduğunu görüyoruz. İşlemcimiz de en yukarıda A M D Ryzen beş beş bin beş yüz U diye geçiyor. beş bin beş yüz U belki düşük güç tüketimli bir işlemci ancak gerçekten oldukça başarılı. Ben daha önce bu işlemciye sahip başka bilgisayarlar kullanmıştım. Bizim gitmemiz gereken menü boot menüsü. Burada taktığım flash belleğimi F altı tuşuyla yukarıya alıp sonrasında F on yaparak BIOS ayarlarını yapıp kaydettikten sonra Windows kurulum ekranı geliyor. Buraları hızlı bir şekilde yapıyorum. Gördü. Herhangi bir özel bir şey yapmama gerek kalmadı. Üst taraftaki bölümü siliyorum. İkinci bölüm driverların olduğu bölüm. Burayı bırakıyorum arkadaşlar. Silmeyeceğim. Üst taraftaki alana yeni diyerek seçili alan üzerindeyken sonraki diyerek kurulum işlemini başlatıyorum. Kurulum tamamlandıktan sonra az önce size gösterdim. Bilgisayarın bir WinDriver yazan bir bölümü var. WinDriver partisyonun içinde Autorun klasörün içinde yine Autorun X diye bir klasör daha var. Buradaki Autorun X adlı uygulamayı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu bizim tüm driverları ve bilgisayara uygun uygulamaları yüklememizi sağlayacak. Bakın burada sürücü, uygulama ve e-kitapları diye üç ayrı bölüm var. Öncelikle sürücü bölümüne giriyoruz. Buradaki sürücüleri sırayla yükleyebilirsiniz. Ben en üsttekini yükledim. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Her yüklemeden sonra yeniden başlatma isteyebilir. Burada sıkılmadan sonuna kadar yapmamız lazım. Tüm kurulumlar ve driver yüklemelerini bitirdim. Ayrıca uygulamaları da kurdum. Birçok güncellemeyi de yaptım. Şu an masa üstüne geldim arkadaşlar. Açıkçası şöyle bir durum var. Az önce size gösterdim. Autorun üzerinden şu şekilde driver yüklemeye kalktığım zaman her yüklediğim driver'dan sonra bilgisayar reset atmak istiyor ve bu işlem süreyi çok uzatıyordu. Ben de şu listedeki driver'ları tek tek bakın şurada yine aynı disk bölümünde Autorun altına bakın driver diye bir klasör daha var. İşte ne var burada? A M D, Vega vesaire. Onu buradan bulup içine girip yükledim. Ya da işte bir sonraki driver ne? M T K Bluetooth. Hemen şuradan M T K Bluetooth'a geldim. Onu yükledim. Realtek LAN'ı yükledim. Yani bu şekilde bu listede bulunan driverları buradan bularak yükledim. Neden buradaki tüm driverları yüklemiyorum? Çünkü mesela hem Synaptics'in hem de Elantech'in touchpad driverları var. Hangisinin bu makinede olduğunu işte bu listeden buluyorsunuz.
Şöyle bakın. Cihazın üstünde Elantech'in touchpad'i varmış. Yine aynı şekilde hem Intel'in hem de M T K'nın bakın wireless driver'ları var. Yine bu listeden bu cihazın üstünde M T K'nın wireless olduğunu bildiğim için yine buradan klasöre girip M T K'yı kurdum. Aynı şekilde uygulamaları da kurdum. Uygulamalar zaten iki tane var. Yine Autorun klasörün içinde, App klasörün altında. Şurada gördüğünüz gibi iki uygulamayı da kurdum. Bunlardan Acer Care Center oldukça başarılı bir uygulama. Şöyle çalıştırayım. Acer Care Center'ı açtığınızda cihazınızla alakalı pek çok bilgi buluyorsunuz. Ancak en önemli konulardan bir tanesi şu kontrol menüsünün altındaki pil sağlığının yanındaki işte pil şarj sınırı. Bu gerçekten bu tarz bilgisayarlarda pilin, yani bataryanın ömrünü uzatmak için oldukça işe yarıyor. Zaten burada açıklamasını yazmış. Pil ömrünü uzatmak için kapasite yüzde seksen üzerine olduğunda pili şarj etmeyi durdurun. Elektrikli otomobillerden cep telefonlarına kadar bu tavsiye edilen bir şey. Ancak cep telefonlarında mesela bunu uygulamak çok zor. Ama bilgisayarda bunu uygulayabiliyoruz. Bunu açtığımız zaman hiçbir zaman yüzde seksen şarjı geçmiyor. Bakın yüzde seksende kalmış. Bu sayede mesela şu an ben fiş takılı bir şekilde kullanıyorum. Pili hiç devreye dahi almıyor, şarj etmiyor, kullanmıyor. Direkt şebeke üzerinden elektriği alıyor. Uygulamada ayrıca pil sağlığını kontrol edebilirsiniz. Belleklerini de kontrol edebilirsiniz. Yine pil kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Şimdi hemen Crystal Disk Mark'la bir pil testi yapalım. Kağıt üstündeki değeri beş yüz on iki gigabayt olan S S D'mizin dört yüz yetmiş gigabayt olarak görünmesi normal. Hemen şu ilk testi yapmak istiyorum. Bakalım içinde nasıl bir M iki S S D varmış. İlk testi yaptığım zaman ilk gelen sonuçlar yaklaşık iki buçuk gigabaytlık bir okuma hızı olduğunu gösteriyor. Bu orta seviye bir M iki S S D. Tabii ki normal SATA S S D'lerden en az beş kat daha hızlı olduğunu görüyoruz. Ancak daha hızlı M iki S S D'ler tabii bu tarz bilgisayarlarda görmüştük. Performansa çok net bir şekilde inanılmaz farklar yaratmayacak. Ancak tabii ki bunun üç bin beş yüz megabaytlarda olmasını tercih ederdik. Bakalım yazma hızı ne olarak çıkacak. Yaklaşık iki bin beş yüz okuma hızı olan bir M ikiden bekleyeceğimiz gibi yazma hızı da yaklaşık bin sekiz yüzlerde çıkıyor. İyi değerler, fena değil, daha düşüklerine denk geldik, daha hızlılarına denk geldik. Bu bilgisayar için yeterli olacaktır. Ancak keşke ikinci bir M iki yuvası da olsaydı. Ekran kartımızın detaylarına ulaşabildiğimiz G P U Z'yi çalıştırdım. Tabii ki bu cihazda iki ekran kartı var. Bunlardan bir tanesi işlemcinin üzerindeki A M D ekran kartı ama bizi daha çok ilgilendiren tabii ki GeForce R T X üç bin elli. Ekran kartımızın belleği dört gigabayt ve G D D R altı. G P U Z'nin sensör bölümünde hem ekran kartının hem de işlemcinin şu anki sıcaklıklarını takip edebiliriz. Bilgisayar çok sessiz çalışıyor. Kesinlikle şu ana kadar bir fan hızı duymadım arkadaşlar.
Son olarak God of War'la bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Grafik ayarlarını ultra'ya aldığım zaman bakalım oyuna girince nasıl bir performans alacağız. Oyun ultra ayarlardayken zaman zaman altmış beş F P S'lere kadar çıktı. Ortalaması elli F P S gibi. Grafikler high'a düşürünce neredeyse iki kat F P S arttı.
Found some.
Get in the boat, boy.
Still want me to tie it to the boat?
Boy. That is enough.
İşlemcinin de ekran kartında herhangi bir darboğaz yaratmadığını görüyorsunuz.
Father?
Ekran kartı yüzde yüz kullanırken işlemci yüzde elli üçlerde.
Something changed? The forest feels different.
God of War gibi güzel grafiklere sahip bir oyunda dahi böyle bir performans bence gayet güzel.
Everything is different, boy. Try to keep your eye.
Yes, sir.
Artık yavaş yavaş videoyu da kapatmanın zamanı geldi. Bence Acer'ın bu bilgisayarı oldukça başarılı, fiyatına göre tercih edilebilecek bir ürün. Tabii ki uygun fiyatta bulmak kaydıyla. Bu bilgisayar birkaç gün daha bende kalacak. Bu arada başka testler de yapacağım tabii ki. Başka oyunlar da yükleyeceğim. Aklınıza gelen soruları aşağıya yazabilirsiniz. Özellikle ekran kartı ile alakalı internette çok fazla test var. Tabii ki onları da seyredebilirsiniz. Ancak ben bilgisayarın hem yapısını hem de performansını beğendiğimi söylemek zorundayım. Özellikle grafikerler, oyun severler ve tabii ki bütçesi nispeten düşük olan arkadaşlarımız tercih edebilirler. Yavaş yavaş da videoyu kapatmanın zamanı geldi. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızı kanala davet edebilir, videoları onlarla paylaşabilirsiniz. Aklınıza gelen her konuda gerek mail gerekse yorumlarınızı bana gönderebilirsiniz. Bu videodan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
That was the last.
Oh, there do I see my mother. Oh, there do I see my father.